Müşerref Geçer, Patnos Belediye Eş Başkanı. A K P'den aldığımız bir belediye, şu anda H D P Belediyesi. Yönetime geldiğimizden bu yana birçok kadın boyutuyla çalışmalarımız oldu. Özellikle Jinha, Jin Kart, kadınlara haftada iki gün ücretsiz Jin Kart uygulamamız devam etmektedir. Bu da toplumda çok güzel bir yansıması oldu. Erkeklerden, yani kadınlar, erkeklerden bağımsız kadınların çıkma boyutuyla güzel bir çalışma oldu. Ayrıyeten bu dönem yine kadınların sorunları, istekleri, talepleri noktasında kadın müdürlüğümüzü kurduk. Kadın müdürlüğümüz bünyesinde şu anda bir mor hattımız var. Mor hattımızda sorunu, sıkıntısı olan, belediyeye gelemeyen kadınlar noktasında da bir çalışmamız var. Halen de aktif olarak devam etmekte. Bu noktada birçok özellikle bu boyuttaki çalışmalarımız kadını hayata katma, kadın toplumsal olarak var olabileceğini bu noktada çalışmalara da dahil edebiliyoruz. Özellikle geldiğimiz zaman kadın tamamen içeride, eve hapsedilmiş bir durumda. Eş başkanlık sistemiyle H D P'nin belediyesi olma noktasında birçok kadınlar artık hem alışveriş boyutuyla, çalışma boyutuyla, ayrıyeten ki bizi çok etkileyen durumlardan bir tanesi de yani çıkıp kendilerine kahvaltı yapma, yani bayağı bu noktada bayağı bir güzel çalışmalarımız oldu ve kadın artık kendini bir yerde olduğunu, kadının var olduğunu hisseden bir Patnos'un yapısı da oldu. Dedim ya, biraz kapalı bir toplum, feodal bir zihniyette bir yapı ama bu dönem biz birçok noktada bunu aştık. Özellikle kadınlar mesela yirmi beş Kasım etkin, yani yirmi beş Kasım'da aldığımız kararlardan bir tanesi Kadın Danışma Merkezi'nin açılması noktasında projelerimiz var. Bu üç dört aylık bir süreçte bunu hayata geçireceğiz. yirmi beş Kasım'da birçok etkinliğimiz olacak. Özellikle dediğimiz gibi daha önceden kadın şölenleri, yirmi beş Kasım'da yani kadına dair herhangi bir çalışmanın olmadığı bir yer. Geçen seneki sekiz Mart'ımızda çok coşkulu. Bu sene yine tekrar yirmi beş Kasım'da kadın şöleni olarak bir planlama yapıyoruz ve çalışmalarımıza başladık. Ayrıyeten otogarda gidip tespit ettiğimiz kadın arkadaşların oturup kendini mesela çocuğunu emzirebileceği, kendini orada hayat yani gösterebileceği bir yer yoktu. Biz kadın arkadaşlarla birlikte gittiğimizde kadınlar böyle köşede, sağda solda oturuyordular. Hemen orada yine yirmi beş Kasım'da açacağımız bir kadın dinlenme evi otogarda. Onun açılışını yapacağız. Ondan sonra mor balonlarla birlikte kadının dediğim gibi tamamen böyle yirmi beş Kasım'da biliyorsunuz şiddete mücadele günü için mor balonlarla bir uçurtma, yani balon uçurtma şenliğimiz de olacak. Şu andaki çalışmalarımız bu şekilde. Zaten az önce dile getirdim, Patnos'ta yani gerçekten ilk geldiğimiz zaman ben bile mesela seçim sürecinde de çalışmalarımızı yürüttük ve kadın sahada yoktu. Kadın toplumun içinde yoktu. Biz burada aslında dedik bir kadın kenti, bir kadın kenti olma noktasında bir çalışma yürüttük. Şu anda dediğim gibi yani bu noktada özellikle biliyorsunuz pandemi sürecinde Birçok kadına şiddet, cinsel taciz, ayrıyetten çocuk istismar boyutuyla birçok olaylar ve sıkıntılar oldu. Biz bunu da gö- görebildik. Neticede bazen böyle özellikle bu geldiğimizden bu yana kadın cinayetleri boyutuyla birçok o noktada da yani kadın cinayeti yaşandı ve erkek eliyle, tabii ki bu biraz da politikti. Devletin eliyle de yapılan bir politik bir durumu da var. Yani bu konuda dediğimiz gibi yani biraz kadını evden çıkarıp kendini var edebilmesi, kadının çalışmasını yani ki kadın boyutuyla da mesela İslam alanlarımız da oldu bizim. Yani boyutta dediğimiz gibi kadın yaşamın her yerinde olması gerektiğini düşünüyorum.